Ee, öbür tarafta şeyler bir euro diyor. on tane al, bir tane dokuz euro ver diyor. Oracığım video mu çekeceğiz?
Ben videoya abanıyorum hocam.
Abi işte sana dedim ya alet var bende.
Hı.
Onunla çekerdin. Almadın.
Sağlık olsun dostum. Beceremiyorum ben öyle şeyleri.
Abi tutuyorsun böyle elinde. Üzerinde tuş var.
Hı hı.
İstediğin yöne yönlendiriyorsun. Yukarı, aşağı, sağa, sola. Alet, sen elini böyle yapıyorsun. O sabit duruyor. Ne yaparsan yap sabit duruyor. Şöyle ortalara gelip bir şey çekeceğim.
Panorama.
Hı.
Avrupa'nın en büyük şeyiymiş bu. Mozaik panosu diyorlar buna.
Oğlum dövüyorlar mı, konuşuyorlar mı anlamadım lan.
Ben anlamadım kesinlikle. Wunderbarları falan duyulunca da acaba konulu bir filmin parçası mı olduk diye tırstım.
Bak şeyden sonra, Hindistan'dan sonra buraya da gelmiş hacı bunlar.
Das İstanbul'da da yapmamız lazım bence.
Bu arada İstanbul'da böyle bir şey yapamazsın abi. Bizim yollar bilmem ne böyle düz değil.
Evet.
Bizim şehir yedi tane tepeye kurulmuş.